Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Uncharted'da kaldığımız yerden devam edeceğiz serimize. Şuradan hemen hızlı bir şekilde hikayeye devam et diyoruz. Ve hikayemiz açılıyor. Bu arada Yok Böyle Oyun kanalına abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız da seviniriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yükleniyor. 54 64 74 84'ü geçtik. 94'e geldik. Ve %100. Malezya işinden başlıyoruz arkadaşlar. 3. bölümümüzden herkese merhaba. Deniz altında devam ediyoruz işlerimize.
Kısa sürede bulamazsam faydası yok.
Şimdi
Bunu bulacağım. Pekala.
dalalım bakalım. Dalalım dalalım yağmurlara karşı. Hızlı bir yüzme peşindeyiz. Neredeyiz lan? Ne yapıyoruz lan? Güzel güzel derin altlardayız yani. Şunu bir bak alalım. Bir şey bulduk bu arada. Şuradan bir çıkayım ben bakayım da neredeyiz tam.
Hadi Nate, ne yapıyorsun?
Şöyle. Bir şey yoksa böyle devam edelim bakalım nereye gideceğiz. Dalıyoruz arkadaşlar. Şuraya da bakayım, burada ne var.
Oh, burada bir şey buldum.
Bir şey bulduk.
Rengi dolgun. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
Affedersin. Bizim enkazdan bir parça akıllı olmalı.
Hızlı şekilde yine devam edelim.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Burada da bir şeyler var. Yine devam edelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şurada bir tren mevcut. L3'e bas dedi, bastık.
Buldum onu.
Bulduk onu.
Ne durumda?
Aa, hırpalanmış ama.
Şimdi içine dalıp ne durumda ona bir bakalım.
Pekala, hadi bakalım.
Evet. Aç kapağı kral. Aç kapağı bir hazine çıksın.
İşte.
Evet arkadaşlar, kapağı açtık.
Ulan. Evet dostlar.
İçine doğru girdik.
Tamam, içerideyim. Bunların çoğu sımsıkı bağlı görünüyor.
İçerideyiz. Şuna bakalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Tamam, hesabıma göre 2 kasa eksik.
2 kasa eksik.
Gidip onları toplayacağım.
Gidip onları bulalım. Bir tanesi burada.
Kasayı.
Şeyin altında, bunu alamayız şu an. Zor. Alır mıyız? Zannetmiyorum almayı. Alamayacağız abi.
Kasa römorkun altına sıkışmış.
Alta sıkıştığı için alamayacağız.
Diğer kasayı sağlam al.
Römorku senin için kaldırırız.
Diğer kasaya bakalım.
İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
Diğer kasa burada.
Ha? Diğer
Diğer kasayı bulduk. Kaldırdık kasayı.
Römorkun içine sıkıca
Gideceğiz tekrardan o tarafa.
Evet, yakında görüşürüz.
Devam et. Ya devam et arkadaş ya. Heh. Devam et, devam et. Devam et. Şimdi şu şekilde şuraya bir girelim. Kalk abi. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü oğlum, yürü yürü yürü. Kasayı bir tanesini koyduk.
Yerleştirelim.
Sıkıca yerleştirdik.
Hemen tependeyim.
Şimdi öbürü için bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Römorku kaldırtmamız gerekiyor. Kasa sıkıştığı için. Yukarı doğru bir çıkalım. İniyor oradan bir şey. Heh. İn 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 in. İn. Şöyle şunu
Römorku kancala. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam.
bir yere bağlamamız lazım.
Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
Nereye bağlayabiliriz?
Evet.
Nereye bağlayabiliriz? Şunun yanına bağlarız. Şöyle dönelim. Şöyle bağlayalım bunu. Bağladık mı? Bağlayalım şuraya. Heh.
Biri tamam.
Diğerini de alalım.
Sorun yok.
Bunu da alsana mübarek adam. Heh. Aldı. Bunu da buradan bir geçireyim. Heh. Şöyle çıkayım. Şuna bağlayayım. Bunu da bağladık. Çek baba yiğit yukarı.
Tamam, römork sağlam gitmeye hazır.
Çek bakalım aslan yukarı.
Bunu kaldıracağız.
Çek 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 yukarı. Çek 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 çek. Çek yukarı çek. Çek de alayım şu kasayı, çek. Oğlum çeksene. Çek. Ha, dur şuraya bir gideyim ben ya.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte.
Çek çek çek. Bir daha dalayım abi. İçeri.
Tamam. Bu yeter mi?
Evet, yeter.
İçeri dal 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 dal.
Düşürme yetiyor.
Ha, al şunu abi.
Söz veremeyeceğim.
Çık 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 yukarı.
Tamam. Diğer kasayı da aldım.
Çık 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 çık.
Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu.
Çık abi yukarı. Ha. Çık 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 çık. Çık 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 abi yukarı çık. Şunu da sıkıştıralım arkadaşlar.
Sonra yukarıya doğru hareket edeceğiz. Onları da birbirine bağlayalım. İyice calaskayı da sıktık be. Heh, kahretsin, eyvah, oksijen bitiyor.
Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır.
Hazır ve nazır her şey.
Harcayacak sadece 5 dakikalık oksijenim.
5 dakikalık oksijenimiz kaldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yukarı şeye doğru çıkmamız lazım ya.
Takılıp başka misin bakmalısın.
Yok, ben iyiyim.
Binmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Şunun üstüne doğru bir duralım şurada.
Tamam, yerimi aldım. Benim
Hadi çek oğlum yukarı.
Anlaşıldı.
Çek. Çek bizi yukarı çek. Geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Mecburen izleyeceğiz. Bu arada etrafı da izleteyim size denizi. Oh be. Ne güzel olur değil mi şu sıcaklarda?
tam zamanında çıktım o nehirden.
Mis gibi.
Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
Tam zamanında. Tabii zamanında.
Seni almaya geliyoruz, bekle.
Bekleme.
Drake'im ben. Drake. Her türlü zamanlama bizden sorulur. Hızlı bir şekilde geçemiyoruz yine. Mecburen izleyeceğiz buraları. Paleti çıkarıyor. Hızlı. Aşağı doğru birini kafaya gelmemiştir. İnşallah. Onu da at oğlum aşağıya, birini kafaya at kafaya. Heh. Tutturamadım. İniyoruz. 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 İndik sayılır. Mutluyuz. İşe başladık. Kötü işleri bıraktık. Güya. Bakalım neler olacak. İlerleyen serüvenlerde bizi neler bekleyecek. Hepsini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Yine geçemiyoruz tabi buraları. İzleme durumundayız. Evet şimdi tüp hafif, evet. Hızlı bir şekilde geçelim şuradan. Şuradan şeyin yanına gitmem lazım, patronun. Patrona dedim geldi bak, hadi oğlum.
Kahramanı.
Kahramanım ben senin tabi. Her yere dalıyoruz biz. Korkumuz yok. Dalmaya devam. Hızlı bir şekilde gidelim.
Öncülük yapsa nasıl olur? Olayı hak et. Yok yok, sağ ol.
Molayı hak etmişiz. Sağ olasın, sağ olasın.
Her gün yanlış.
Benim molaya ihtiyacım yok baba yiğit.
Zaten bir sürü zaman var.
Neredesin bey?
Sen ne diyorsun? Perşembe günü de iş mi olacak? Hı. Aa, yapma. Hayır.
Hadi.
Da yapan var. Şaka yapıyor olmalısın. Ne yapalım be?
Hızlı ol. At ver bakalım, bana ver. Sen yapamayacaksın onu. Ver bana ya. Uğraşıyorsun öyle ya.
Sen yapmak ister misin?
Yola geldin. Ver.
Evet tabii. Sağ ol.
Hadi bakalım. Şunu bir kıralım. İçinden bakır mı? Ne çıkacak? Altın mı acaba? Ne çıktı lan içinden? Demir mi çıktı?
Vay canına.
Vay canına diyorlar.
Güzel.
Altın mı lan o?
Bula bula bakır bulduk.
Bakırmış.
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşar.
Bakalım buraları geçebileceğiz. Sinemaya hemen geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunumuza devam edelim. Şimdi evdeyiz. Normal yaşantımız var.
Cidden çalışmışsın.
Artık işleri bıraktık. Değişik işleri.
Aranacak alanı daralt.
Çevirdim, çevirdim.
Harika bir keşif olacak.
Yerine koy artık.
Seni.
Koy yerine de çıkalım şuradan hadi.
Hayır.
Hayır olmaz.
Sen de diğerleriyle gidiyorsun.
Git sen de diğerlerine. Koyalım yerine. Evet, burası bizim herhalde çalışma ofisi gibi bir şey. 4. bölüm arkadaşlar. Normal bir yaşam. Evet arkadaşlar, burada devam edelim tekrardan. Bakalım burada ne var.
İyi. Şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri.
Koy. Buna bakalım ne var.
Seneler önce benzerini kullanmıştım.
Bunu da koy. Başka ne var ya? Buralarda bakacağımız bir şey var mı? Şuna bakalım neymiş bu?
Alman denizaltındaki İspanyol simgesi.
Altın paracık. Kim bilir nereden yürüttük.
Kimin aklına?
Şuna bakalım. Bunu da koyalım arkadaşlar yerine. Başka burada ne yapacağız? Şuna bakalım.
Şambala.
Koy bunu da koy ya. Eski şeyler bunlar. Şambala mambala ayakları.
Şunun için sayısız insan birbirini öldürdü.
Bunu da koy. Bakalım sağda solda başka bir şey. Bu neymiş?
John Francis ve İnce Yapmacı.
Bunu da koy. Aha. Ulan alışkanlıklardan vazgeçemedin değil mi dümenci? Evde mi oynuyorsun? Bak şimdi bak. Geliyor siper al. Ulan oyun oynuyor resmen ya. Hadi atalım bari oralara. Tane bulduk. Hızlı bir şekilde gittik. Ocak tabancayı aldık. Ateş kes.
Yine sahada.
Mermi de var ha. Enteresan.
Evet, gel hadi.
Evet gel hadi.
Hayır, hayır, cephanem bitti.
Hayır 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 hayır. Cephaneliğim bitti. Tak tak tak. Hayır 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 hayır. Cephanelik bitti lan. Aha buldum. Şunları vurayım lan biraz.
Tamam, bu kadarmış. Bir dahaki sefere.
Bitti artık. Cephanelik bitti. Hadi bırak. Oyuncak. Aa Elena.
Evet, evet, geliyorum.
Elena'yı kes ya. Evet, açalım bakalım.
Saati bitti.
Oyun saatimiz bitmiş. Tabi canı sıkılıyor. Normal bir yaşam Drake'e göre değil. O yüzden canı sıkkın Drake'in. Hızlı bir şekilde inelim buradan da. Normal yaşama döndü artık. Evli barklı. Çocuk daha yok. O da olur oğlum. Burası oda moda ya. Aşağı kata ineyim. Güzel de ev yapmış kendine aslan. Yemek hazır dedi Elena. İnelim bakalım. Neresun? Aha. Elena burada ya.
Orada çok uzun kaldı.
Bir şeyler araştır.
Çok uzun kaldım evet.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Başka ne var burada ya?
Gerçekten.
Dolabı bir açalım ama.
Yemekleri buraya getirir misin?
Gerçekten.
Yazımı bitiriyorum.
Ha tabii elbette.
Tabii elbette. Dolaba bakalım. Oo.
İşte.
İçecek bir şey alıyor kendine baba yiğit. Bununla birlikte diyor yemekleri götürelim abi. Hızlı bir şekilde götürelim. Sinemaya geç yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Burada oturalım.
Of bitti. Evet.
Evet, sinemaya geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. PlayStation oynuyoruz. O da biz gibi herhalde.
Ve öğren.
Ne lan o?
Öğreniyorum bakalım.
Sinemaya geçemiyoruz mu? Buradan da geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar, geçelim. Artık biraz aksiyon olsun istiyorum. Aa bak, oyun oynatıyor bizi.
Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Koşalım hadi bakalım.
Kameraya koşacağım.
Koşuyoruz. Lan bunu mu oynayacağız? Eyvah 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 eyvah. Boom.
Sen kaç işte.
Kayaya ne yapayım ben?
Boom.
Döner sağ.
Hızlı bir şekilde şunları bir açalım bakalım. Buradan da zıpla. Zıpla ver. Aslan.
Tamam oldu işte böyle.
İşte böyle diyor. İşte böyle. Ulan.
Bak
Aha öldük.
Tamam.
Baştan başlatıyor yine. Vay arkadaş ya.
100 tanesi fazladan gelir.
Nasıl bir iş ya.
100 tane meyve toplamakla uğraşın.
Hızlıca zıplayalım. Buradan da zıplayalım bakalım.
Mükemmel.
O biraz bunu yapmış.
O bir bankebot.
Buradan da zıplayalım.
Hiç benzemiyor.
Buradan da zıplayalım.
Sen
Buradan da zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Buradan da.
Aa, gerçekten önemli.
Oh.
Değil mi?
Hı, tamam.
Aha zıpladık buradan da lan.
Bunları hepsini
Aha öldük yine.
muhtemelen
Yine devam.
Şanslı.
Eğlenceli lan ha. Bakalım bu sefer kaç yapacağız. Skor olarak. Şeyle yarışıyor burada. Eşiyle yarışıyor Drake. Ben daha iyi yaparım dedi dümenden. Ama yapamıyoruz yani. Bizim işimiz çatışma abi. Hızlı bir şekilde zıplayarak devam ediyoruz. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Şuna dikkat.
Hadi lan. Hadi lan etti hadi. Hadi lan. <laughs> Devam lan. Öldük. Öldük. <laughs> Evet, 3500'dü, biz kaç yaptık? 4 yerden abi. Yenildik. Hadi kapat. Sinemayı hemen geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Açılmasını bekliyoruz. Yükleniyor. %90'a geldik. %100'deyiz. Sinemayı geçebiliyor muyuz? Geçiyoruz. Geçtik hemen. %60, 61, 62, 65, 66, 70, 70 baş. Lan 75'e geçsene. Ah. Yanıltıyor bizi ya. 80. Heh, geldi. 95. Evet. %100. Allah Allah. Lan bu ölmemiş lan. Ha. Sinemaya geçelim hemen. Hector Alcazar. Evet arkadaşlar, şu anda videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrardan 5. bölümle sizlerle devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere Sam ölmemiş. Drake'in kardeşi. Heyecan dolu anlar bizi bekliyor bundan sonra. Hepinize çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı günler. Esen kalın.